A B D
Evet.
B.
Evet, atacağız o topu. Karşıdan atıyorsun, yuvarlıyorsun Ayaz. Hadi at bakalım. Aferin Ayaz'a. Aferin.
Anne. Bu bu
Efendim. Evet. Diz bakalım onları yine. Diz bakalım nasıl diziyorsun. Hadi bakalım.
bu.
Evet, koy. Aferin sana. Evet. Ayaz diziyor. Aferin. Dümdüz yaptın Ayaz. Dümdüz yaptın, evet. Otur. Efendim. Evet. Bir, iki, üç. Hadi atıyoruz karşıdan. At bakalım. At bakalım. Aferin Ayaz'a. Aferin. Aa, top nereye gitti? Masanın altına gitti ya.
Evet. Hazır mısın? Üç, iki, bir.
Aferin Ayaz'a. Aferin. Aa. Aa. Git, aferin sana. Hadi bakalım. Diz tekrar. Diz tekrar onları. Hadi bakalım. Dizsin. Ayaz dizsin onları hemen.
Hemen diz bakalım.
Hadi.
Oraya mı gitmiş onlar ya? Tüh. Alabilecek mi?
Evet, aferin, aldı Ayaz. Aldı. Aferin, diziyor. Ne kadar güzel.
Aferin.
Aferin Ayaz'a.
Bizden güzel dizdi.
Evet. Gel şimdi böyle gel. At buradan. Bir, iki, üç. Atsın Ayaz. Topu at.
At.
Aferin. Evet, şimdi bir daha at bakalım. Bir daha at ona. Oo, hepsini devirdi. Aferin Ayaz'a. Aferin Ayaz'a. Aferin.